Seyşeller, Hint Okyanusu'nun ortasında hala kalabalıklardan uzak saklı bir cennet. La Digue adasındaki dev granit kayaların arasında yürürken, bembeyaz kumsallara ve turkuaz denize bakarken zamanın durduğunu hissediyorsunuz. Burada hayat yavaş akıyor. Palmiye gölgesinde Hindistan cevizi yudumlarken huzurun tadını çıkarıyorsunuz. Sanki dünya yavaşlıyor. Ama Seyşeller sadece doğa harikası değil, lüksün de zirvesi. Su üstü villanda uyanıp, özel şefin hazırladığı gurme kahvaltıyla güne başlamak, her anınız özenle düşünülmüş. Gün batımında sonsuzluk havuzunda şampanya eşliğinde manzarayı izlemek, saf lüks. Bembeyaz kumsallarda tamamen size ait bir gün geçirmek. Her anınız özenle tasarlanmış bir rüya gibi. Seyşeller hem doğanın saf güzelliğini hem de lüks tatil konforunu bir arada sunuyor. Gerçekten bir tatilden fazlası. Hayalinizdeki deneyim burada sizi bekliyor. Şimdi keşfedin.